Işık'la beraber hem bilanço sezonunda nabız tutacağız hem de piyasa açılış beklentilerini konuşacağız. Öncesinde Ahlatcı Yatırım'a dönüyoruz. Araştırma Müdürü Barış Ürkün bizimle birlikte. Barış Bey, Nasdaq'ın özellikle iki bin yirmi için artıya geçmiş olmasıyla moral bulan bir piyasa ortamı gördük sabah saatlerinden beri uluslararası tarafta. İçeriye nasıl bir yansıması olur dersiniz? Bir yandan da tabii kurdaki oynaklık hikayesi ve açığa satışın getirdiği sonuçları takip ediyoruz. Nasıl bir yorumunuz olur?
Günaydın, iyi yayınlar. Evet, haftanın son işlem gününe geldik. Fakat şöyle kısaca haftanın geneline bakacak olursak oradan buraya bağlayalım. Evet, yani piyasaların genel bakış açısına baktığımızda özellikle piyasadaki yatırımcıların ya da yatırım yapmak isteyenlerin riskli ya da güvenli varlıklar açısından baktıkları bu algılamayı yönlendiren önemli konunun özellikle bu virüs salgınının daha ciddi boyuta gelmesiyle birlikte önlemlerin ve tedbirlerin artırılması ve akabinde yavaş yavaş bu virüs tehdidinin azalmaya doğru gittiğine dair belirtimin ortaya çıkmasıyla bu önlemlerin artık yavaş yavaş azaltılması ile ilgili biraz olumlu algı piyasaların olumlu fiyatlamasına doğru gitmesine olanak sağladı. Bu şekilde ilk olarak değerlendirmek gerekiyor. Bu haftanın geneline baktığımızda yine aslında bir konu daha gündeme geldi. Daha önce de hep bunu takip ettiğimiz A B D ile Çin arasında olası bir gerilim artışı, özellikle Trump'ın söylemleriyle biraz da ön plana çıkan, buna işte Pompeo'nun da ve Mnuchin'in de desteklediği açıklamalarla birlikte gelen bir stres artışı, bir de hafif şekilde olsa fiyatlamaları etki etti. Ya bu açıdan bakarsak bunun e, gelişmeleri e, son gelen haber akışlarına göre baktığımızda e, işte A B D Ticaret Temsilcisi e, Lighthizer'la Çin Başbakan Yardımcısı Liu He'nin e, son telefon görüşmesinde iki ülkenin bu e, ticaret görüşmeleri önümüzdeki hafta tekrardan başlayacağı ve bu konuda e, bu virüs salgını dönemi içerisinde neler yapabileceklerine dair bir görüş birliği içerisinde olmaları biraz piyasaların bu açıdan moralini düzeltti. Oradan da olumsuzun bir nebze de olsa azalmış olduğunu görüyoruz. Bu haftanın genelinde aslında bir de petrol fiyatlarına biraz değinmek lazım. Orada da bir toparlanma olduğunu görüyoruz. İşte Suudi Arabistan'ın biraz fiyatları artırıyor olması, biraz bu önlemlerin azaltılmasıyla birlikte ekonominin canlanmaya doğru gideceğine dair beklentilerin biraz daha güçlenmesi, bir de stokların beklenenden daha az artış göstermesi biraz oradan da moral kaynağı oldu. Bunları topyekun değerlendirdiğimizde piyasaların haftanın son işlem gününe bu gelişmeler ışığında tekrardan moralli başladığını görüyoruz. Riskli varlıklar özelinde bu şekilde görüyoruz. O yüzden de bu şekilde devam eden bir süreç bugün de devam edecek gibi gözüküyor bu tarz fiyatlama açısından. Bugüne baktığımızda tabii verileri izleyeceğiz. Yani bu haftanın genelinde aslında gelen bazı ekonomik veriler yine bu virüs salgının etkisiyle birlikte oldukça bozuk şekilde gelmeye devam etti. Fakat bunu piyasalar bu şekilde beklediği için bunu fiyatlamaları tam olarak yansıtmıyorlar ve özellikle bu önlemlerin gevşetilmesiyle birlikte toparlanmanın hızlı bir şekilde olabileceğini şu anda fiyatlıyor diye herhalde yorumlamak gerekiyor. O yüzden de bugün gelecek tarım dışı istihdam verisine tabii piyasalar odaklanıyor olacak.
E, orada e, tarım dışı istihdam e, azalışı diyeceğiz artık. yirmi iki milyon gibi bir azalış beklentisi var ki bu oldukça düşük bir rakam. Burada şunu da belirtmek istiyorum. Yani Bloomberg Terminal'den dün akşam bir inceleyerek baktım. E, en düşük ne kadar fazla düşüş göstermiş tarihinde? bin dokuz yüz otuz dokuzdan beri tutulan bu veride en düşük rakamın bin dokuz yüz kırk beş, yani İkinci Dünya Savaşı'nın ertesinde görüldüğünü ve bir milyon dokuz yüz elli bin gibi bir azalış olduğunu gördüm. En fazla bu kadar düşmüş şimdiye kadar ve buna karşılaştırdığımızda, buna göre karşılaştırdığımızda çok çok yüksek bir rakama işaret ettiğini görüyoruz. Bunun dışında işsizlik oranında da A B D'de yüzde on altıya yaklaşan bir artış olduğunu, öyle bir beklenti olduğunu görüyoruz. Orada da en son bin dokuz yüz seksen ikide yüzde onlu rakamlar gözlenmiş. E, oldukça rekor e, yüksek seviyelerde ve düşüş noktasında bir veri karşılaması olacak A B D tarafında. Tabii bu bir miktar fiyatlamalara yansır mı onu takip ediyor olacağız. Belki bir miktar hareketlilik yaratabilir. E, ama burada önemli beklenti özellikle Avrupa A B D Merkez Bankası'nda Fed'in daha fazla destekleyici adım atmayacağını beklenti nokta şekilleniyor olacaktır diye söylemek gerekiyor. Sonuç itibariyle değerlendirecek olursak evet bugün piyasalar moralli, e, A B D vadelerde pozitif bir seyir var. Asya'da da yine yaşanan ve bahsettiğim son gelişmeler eşliğinde yine pozitif tarafta hareketlerin olduğunu görüyoruz. Buna bağlı olarak da yurt içine bakacak olursak da endekste de yeniden yukarı pozitif bir seyrin bizi beklediğini aslında söylemek gerekiyor. Nitekim V I O P açılışta pozitif tarafta başladı. Endekste de doksan yedi bin beş yüz üzerinde tutunmanın olduğunu görebiliyoruz bu hafta itibariyle. Ve bu seviye üzerinde tutunmayla tekrardan doksan dokuz bin üç yüz, yüz bin belki o bölgeye doğru da bir deneme bugün gerçekleşebilir. Endeks için bugünkü beklentimiz bizim pozitif tarafta olmaya devam edecek. Kur tarafına kısaca değinecek olursak da evet, kur tarafında bir süredir beklediğimiz o, o döviz rezervindeki azalış endişelerine bağlı olarak e, beklenen swap anlaşması ile ilgili gelen açıklamalarla birlikte somut bir gelişmenin olmaması e, biraz kur tarafında yukarı hareketleri destekliyordu. Yukarı hareketin devam etmesine neden olmaktaydı. Dün itibariyle oynaklıktaki bir miktarda artışla birlikte yedi yirmi yediye yaklaşan yükselişler meydana geldiğini izledik. E, ve dün gelen kararlar tabii bu noktada önemliydi. B D D K'nın açıklamasına göre baktığımızda son birkaç gündür üç bankanın, üç yabancı bankanın T L açığa satarak elde ettiği döviz karşılığında tekrardan T L bulmakta zorlandı ve bu taahhüdünü yerine getiremediğine dayalı olarak burada işlem yasağı getirildiği söylendi. Ve bu kararın akabinde aslında kurda bir miktar aşağı yönlü hareketlerin meydana geldiğini görüyoruz. Ve yedi sıfır beş bölgesinden tekrardan şu anda tepki aldığını izliyoruz açıkçası dolar T L'nin. Bu noktada yine aslında aynı konuya değinmek gerekiyor. Döviz rezervi konusunda ya da döviz likiditesinin sağlanması konusunda herhangi bir anlaşmanın gelip gelmeyeceği bu noktada oldukça önemli. Bu konuda da en yakın dayanağımız Sayın Berat Albayrak'tan gelen açıklamaydı. G yirmi ülkeleriyle anlaşma konusunda görüşmelerin yapıldığına dair açıklamalar gelmişti. Eğer böyle bir haber gelirse, böyle bir somut ortaya, haber ortaya çıkarsa, sonuç ortaya çıkarsa Bunun kur tarafının aşağı yönlü yansımaları bence önümüzdeki günlerde görebiliriz diye de açıkçası düşünüyorum. Ama kısa vadede yedi yedi sıfır beş bölgesi üzerinde bir miktar tutunma olacak gibi gözüküyor. Bunun altına geçiş görürsek eğer o zaman biraz da aşağı yönlü hareketliliklerde altı seksen altı doksan bölgesine doğru da bir düşüş hareketi meydana gelebilir. O yüzden bu taraftan gelecek somut haberleri biraz daha yakından izlemek gerekiyor diye de o tarafı söyleyebilirim.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Araştırma Müdürü Barış Ürkün, çok teşekkür ediyoruz bu kapsamlı yorum için. Açılış öncesinde V I O P'ta Barış Bey'in de söylediği gibi yüzde sıfır yetmişler civarında yeşil bir ekran söz konusu, alıcılı seyir beklentisi var Gizem. İstersen açılış beklentilerini aktararak başlayalım biz de. Yanı sıra tabii bilançolar tarafında önemli isimleri takip etmeyi sürdürüyoruz. Arçelik